Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri, sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. İsrail ve Hamas arasında Gazze şeridinde devam eden savaşla ilgili yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone olma konusunda desteklerinizi beklediğimi belirtiyor ve şimdiden ilginizden dolayı en derin teşekkürlerimi ve selamlarımı iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, İsrail ve Hamas arasında başlayan savaşta Gazze'deki duruma geçmeden önce isterseniz bölgedeki duruma şöyle bir göz atalım. 7 Ocak'ta 3. ayına girecek olan İsrail-Hamas arasındaki savaşla birlikte bölgedeki duruma baktığımızda özellikle İsrail ve Lübnan sınır hattının çok hareketli olduğunu görüyoruz. Bölgedeki ikinci bir hareketlilik ise İsrail ve Filistin sınır hattında yaşanıyor. Ve son olarak bölgedeki bir diğer önemli hareketlilik ise Gazze şeridinde olduğu görülüyor. Gazze'ye gelmeden önce isterseniz İsrail-Lübnan sınır hattına bir göz atalım. İsrail-Lübnan arasındaki sınır haritasına yakından baktığımızda özellikle bölgeye yönelik İsrail'in ciddi manada saldırıları olduğu görülüyor. Taraflar arasında çatışmaların devam ettiği bir sırada özellikle İsrail birliklerinin özellikle sınır hattı boyunca uzanan Hizbullah örgütüne ait mevzileri yoğun bir şekilde vurduğu görülüyor. Hizbullah'ın ise özellikle şurada gördüğünüz Golan Tepelerinde ve sınır hattının bu orta kesiminde İsrail'e ait bazı hedefleri vurduğu görülüyor. İsrail-Lübnan sınır hattı boyunca İsrail güçleriyle Hizbullah birlikleri arasında yaşanan çatışmalara özellikle İsrail'e ait savaş uçaklarının da İsrail güçlerine havadan destek verdiği görülüyor. İsrail-Lübnan sınır hattında yaşanan bu gelişmelerden sonra daha güneye geldiğimizde özellikle İsrail-Filistin hattında da bir hareketlilik yaşandığı görülüyor. Bölgeden gelen haberlerde İsrail birliklerinin Filistin topraklarının bazı noktalarını vurduğu aktarılıyor. Evet değerli izleyiciler, şimdi de isterseniz en kritik bölge Gazze'ye geçelim. Gazze şeridine baktığımızda bölgedeki hareketliğin üç ayrı noktada yoğunlaştığı yansıyor haritaya.
Birinci hareketlik değerli izleyiciler, Gazze'nin bulunduğu bu kısım. İkinci bir diğer hareketlik ise Han Yunus ile Gazze arasında kalan bu orta kesimde ve son olarak ise değerli izleyiciler bir diğer önemli hareketlik Rafah çevresinde ve Rafah'ın kuzeyinde bulunan Han Yunus'ta yaşanmakta. Eğer isterseniz şimdi de işaretlerinden arındırılmış Gazze şeridine bakalım ve İsrail'in 7 Ekim itibariyle Gazze'deki ilerleyişine bir diğer ifadeyle Gazze'yi işgal hareketine bir göz atalım. Özellikle Gazze'nin bulunduğu bölge artık neredeyse tamamen İsrail'in kontrolüne geçmek üzere ve şurada da gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Gazze'nin artık sadece kent merkezinin Filistinlilerin kontrolünde olduğu, onun dışındaki tüm bölgelerin artık İsrail tarafından işgal edildiği haritaya yansıyor. İşte İsrail'in Gazze'de başlayan bu işgal hareketleri maalesef devam ediyor. Bu kısımda Gazze'nin Han Yunus ve Rafah'la bağlantısını kesen İsrail birliklerinin hemen Gazze'nin güneyinde bulunan bu yerleşim yerlerine yakın bazı noktaları da kontrol altına aldığı ve bununla da yetinmeyen İsrail birliklerinin Han Yunus çevresine yöneldiği ve özellikle Han Yunus'un kuzeyindeki kısmı tamamen işgal ettiği ve Han Yunus'un an itibariyle Gazze tarafıyla bir bağlantısının kalmadığı görülüyor. Ve son olarak İsrail birliklerinin bir diğer işgal hamlesi ise hemen Rafah'ın doğusunda gördüğünüz Han Yunus ile Rafah arasında kalan El Fukari'nin bazı bölgeleri İsrail birlikleri tarafından resmen işgal edilmiş durumda. Evet değerli izleyiciler, işte 7 Ekim itibariyle Hamas ve İsrail birlikleri arasında başlayan savaşta İsrail'in Gazze'deki işgali an itibariyle haritaya bu şekilde yansıyor ve Gazze şeridinin neredeyse 5'te 3'ü an itibariyle tamamen İsrail'in kontrolüne geçmiş durumda. Değerli izleyiciler, isterseniz şimdi bölgeye farklı bir haritadan bakmaya çalışalım. Bu haritada farklı detaylar veriliyor. Hamas birliklerinin 7 Ekim'de İsrail'e yönelik başlatmış olduğu Aksa Tufanı operasyonu kapsamında maksimum bu kırmızı çizgilerin olduğu noktalara kadar ilerlemişti. Ondan sonra geri çekilmek zorunda kalmıştı. Bir önceki haritada olduğu gibi bu haritada da mavi renkler İsrail'in 7 Ekim itibariyle işgal ettiği Gazze şeridindeki yerler olarak veriliyor. Kırmızı noktalar ise an itibariyle hala Hamas'ın kontrolünde olan Gazze şeridindeki yerler olarak yansıtılıyor bu haritada.
Haritadaki bir diğer ilginç detay ise değerli izleyiciler, özellikle bu mavi çizgilerle çizilmiş olan yerler. Bundan yola çıkarak haritaya baktığımızda an itibariyle özellikle Gazze kısmında mavi çizgilerle çizilen alanın neredeyse %85'i İsrail'in kontrolüne geçmiş durumda. Güneyde ise Han Yunus kısmında mavi çizgilerle çizilip İsrail'in boşaltılmasını istediği bölgenin an itibariyle bu haritaya göre yaklaşık %20'si işgal edilmiş durumunda. Geri kalan kısmı ise hala Hamas'ın kontrolünde. Fakat değerli izleyiciler, bu haritanın iddiasına göre Han Yunus ve Rafah kısmında da bu mavi çizgilerle çizilen alan İsrail tarafından boşaltılması isteniliyor. Bu haritadaki bir diğer detay ise değerli izleyiciler, gördüğünüz bu sarı renkli kısım Gazze şeridine yakın yaklaşık 7-8 kilometrelik bu alan tamamen İsrail tarafından boşaltılmış durumda. Evet değerli izleyiciler, 7 Ekim'de Hamas ve İsrail arasında başlayan bu savaşta İsrail birliklerinin Gazze şeridindeki ilerleyişi haritaya bu şekilde yansıyor. Evet değerli izleyiciler, Hamas ve İsrail arasında devam eden savaşta İsrail'in Gazze'deki ilerleyişi haritaya bu şekilde yansırken İsrail birliklerinin Gazze şeridinde işgal ettiği toprakların öncesi ve sonrası. Bu arada bölgeden gelen yeni haberlerde ise Hamas birliklerinin de İsrail'e ait bazı yerleşim yerlerini hedef aldığı ve bu yerleşim yerlerine yönelik roketler ve füzeler fırlattığı belirtiliyor. İsrail birlikleri an itibariyle Gazze şeridinin yaklaşık 5'te 3'ünü resmen işgal etmiş iken maalesef savaşın başladığı ilk günlerdeki dünyanın farklı ülkelerinden gelen, özellikle de Müslüman ülkelerden gelen tepkiler an itibariyle sanki biraz dinmiş gibi. Hatta İsrail'in Gazze'ye yönelik kara harekatı başlatması durumunda İsrail'e neredeyse savaş açacak durumda olan ülkelerin de sus pus olduğu görülüyor. İşte değerli izleyiciler, 7 Ekim'de Hamas birliklerinin İsrail'e yönelik başlatmış olduğu o füzeli saldırılar sonrasında patlak veren savaş sonrasında Fatura yine Gazze'ye ve Gazze'lilere çıktı. An itibariyle bu savaşta yaklaşık 21 bin dolayında Gazze'li maalesef hayatını kaybetti. Bu savaşta şehit oldu. Bunun dışında ise değerli izleyiciler, an itibariyle Gazze şeridinin yaklaşık 5'te 3'ü ise resmen İsrail'in kontrolüne geçmiş bulunuyor. İşin açıkçası insan sormadan edemiyor. İsrail'e yönelik 7 Ekim'de başlatılan savaşın maksadı, amacı acaba bu muydu? Yani İsrail'i Gazze'ye çekmek miydi? Yani İsrail'i Gazze'yi işgal etmeye davet etmek miydi? İşte değerli izleyiciler, İsrail bölgede dünyanın gözü önünde topraklarını bu şekilde adım adım sindire sindire genişletiyor. Gelin ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.